Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bakın buyurdu. La tafulu an evveli leyleti cum'atin fi Recep. Recep ayının ilk cuma gecesinden sakın gaflet etmeyin. Niçin? Fe inneha leyletun. Çünkü o öyle bir gecedir ki tüsemmihel melâiketu leyleter regaib. Melekler o geceye regaib ismini verdiler. Ya gördün mü? Yani regaib gecesi diyorsun ya. He? O ismi kim vermiş bak? Melekler. Melekler o geceye regaib diyorlar. Neden? Çünkü regaib demek ihsan demek, bahşiş demek, ikram demek. Yani o gece yüce hibeler gecesi. Allah Teala'nın kullarına ihsanı, ikramı çok büyük olduğundan melekler ne yaptılar? O geceye regaib dediler. Mevla Teala ve Tekaddes Hazretleri Habibi hürmetine he, bütün mümin kullarına rahmetini, lütfunu ne yapacak? Bol bol ihsan edecek. Evet, o gece böyle. Ne olmuş ki o gece? Yani Regâib gecesi ne olmuş ki Mevla kullarına yağdırıcasına ikramda bulunuyor? Böylesine lütuflarda Mevla bulunuyor derseniz rivayet olunur ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Regâib gecesi, yani Recep ayının ilk cuma gecesi ana rahmine intikal etmiştir denilmektedir. Evet, yani yaratıldığı temiz nutfesi, o tertemiz nutfesi babasının sulbünden annesi Hazreti Amine'nin sadefine intikal ettiği gece. Babası Abdullah'ın alnındaki o nur, Hazreti Amine'nin alnına geçtiği gece oluyor kıymetli kardeşlerim. Yani o gece ne acayip işler olmuştur. Efendim, o gece putların tersine döndüğü rivayet edilir. Nasıl ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem doğduğunda bir takım hadiseler cereyan etmiştir. Ha işte ana rahmine düştüğü gecede, intikal ettiği gecede o artık Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin alnına geçecek nur, son emanetçi Hazreti Amine validemizin alnına geçtiği gecede bir takım acayip haller olmuştur. Ve Mekke efendim kıtlıktan, kuraklıktan kırılıyorken yağmurlar yağmış, bereketler olmuş, bolluk olmuş, her taraftan kervanlar gelmiş, efendim yiyecekler, giyecekler, efendim her taraftan adeta akmış ve o güne ne demişler? Fetih yılı demişler. Efendim bolluk yılı demişler. Ya Regâib gecesi hürmetine Allah-u Teala ve Tekaddes Hazretleri bizlere de içimizde maişet sıkıntısı çekenler varsa, işi gücü olmayanlar varsa, işsizlik var, sıkıntılar var, pahalılık var, evet olabilir, bir takım ekonomik sıkıntılar. Rabbim bütün sıkıntılarımızı feraha tebdil eylesin. Her bir ellerimiz için şu regaib gecesini Rabbim efendim bolluk senesinin senesine açılan bir kapı eylesin. Hiçbirimize Rabbim maişet sıkıntısı çektirmesin.
Evet kıymetli kardeşlerim. Dolayısıyla önümüzdeki efendim Cuma gecesi de ne yapıyor? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sakın gaflet etmeyin uyarısında bulunuyor. Ve hadis-i şerif tabi devam ediyor. Ve zâlike ennehu izâ medâ thülütül leyl. Gecenin üçte biri olunca, gecenin üçte biri derken ne anlayalım? İşte efendim güneş battıktan, yani akşam ezanı okunduktan sonra imsak vaktine kadar kaç saat var? Üçe böl, işte o kadar vakit geçtikten sonra ne oluyor? La yebqâ melekün min la yebqâ melekün min cemî'is semâvâti vel eradîne illâ ve yectemi'ûne fil kâbeti ve havaleyhâ. Yerde gökte hiç melek kalmaz. Hepsi ne yapar? Kabe ve civarında toplanırlar. Tabii özel görevli olan meleklerin dışında demek ki melekler ne yapacak? Kabe ve civarına toplanacaklar. Her ne kadar efendim pandemi var, sıkıntı var, gidemiyoruz, <laughs> edemiyoruz desen de meleklere böyle bir problem yok. Meleklere pandemi süreci yok. Onlara pasaport kontrolü vesaire yok yani. Melekler, ruhani varlıklar. Dolayısıyla Kabe ve civarında toplanacaklar. Böyle olacak da feyattaliullahu aleyhim ittilâten, Allah Teala onların hallerine muttali olacak. Feyekulu ve buyuracak ki ya melaiketi seluni ma şi'tum. Ey benim meleklerim, ne istiyorsanız, ne diliyorsanız isteyin. Evet, ne dileğiniz varsa benden isteyin diye Mevla onlara efendim buyurunca feyekulun ve melekler diyecekler Rabbena hacetuna en tağfira li suvvami Recep. Diyecekler ki ya Rabbi, yani melekler ne istesinler Allah'tan? He? Ev mi isteyecek, <laughs> araba mı isteyecek, eş mi isteyecek? He? Onların beşeri, yani beşerin ihtiyacı olan şeylerden onlar münezzeh, böyle şeylere ihtiyaçları yok. Onlar da diyorlar ki hacetüna, bizim hacetimiz, senden isteğimiz şudur ya Rabbi, en tağfira li suvvami Recep, Recep ayında oruç tutanların günahlarını affetmendir diyorlar. Evet, Recep ayının oruçlarını bağışlamandır ya Rabbi. Feyekulullah, Allah Teala buyuruyor ki cevaben, kad faaltu zalik, ben bunu yaptım. Bu dileğinizi yerine getirdim diyor. Allah Teala'nın böyle bir kararı var. Dolayısıyla madem böyle ilahi bir kanun var, böyle bir efendim manevi bir kazanç var, öyleyse Recep ayında oruç tutanlar da meleklerin Allah'a yapmış olduğu duaya muhatap oluyor. Mevla da onların isteğini zaten yapmıştı ve affa, mağfirete vesile oluyor. Recep ayında tutulan oruçlar kıymetli kardeşlerim. Evet, Rabbim Celle Celaluhu gecesini gündüzünü ihyaya muvaffak eylesin. Evet, özellikle Regaib gecesi hakikaten çok dikkat etmeli, ibadetle geçirmeli. Özellikle Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bakın hadise nasıl başlıyor. La tafulu, sakın gaflet etmeyin. Gaflet etmeyin. Yani o gece acayip efendim ikramlar, ihsanlar var ama kime? Ahiret uyanıklarına. Ahiret uyanıklarına var.
Mevla'ya el açıp dua edenlere var. Mevla'nın huzuruna çıkanlara var. He? Eğer sen dua etmezsen, sen ibadet etmezsen, sen sağda solda gezersen, sen televizyon karşısında, dizi karşısında sabaha kadar ağzını açıp seyredersen, bir satır bile Kur'an okumuyorsun, bir tesbih bile efendim la ilahe illallah demiyorsun. E Mevla sana bana ne yapsın yani? He? Ya evet kıymetli kardeşler. Yani güneş her tarafa doğuyor mu? Doğuyor. E sen perdelerini kapatmışsın. Evde zifiri karanlık diyorsun ki bu güneş, bu güneş beni niye aydınlatmıyor? Ya güneş herkesi <laughs> aydınlatıyor ama sen perdelerini kapatmışsın. Kendi kendini mahrum etmişsin. Sen kendine, nefsine zulmediyorsun. He? O güneşten istifade edebilmen için perdeleri ardına kadar açman lazım. Eğer su lazımsa testini, ibriğini götürüp ne yapacaksın? Çeşmenin altına koyacaksın. Yeter mi? Yetmez. Kapağını da açacaksın. He? O ibriğin ağzı kapalıysa, o testinin ağzı kapalıysa sen boş ver çeşmenin altına, dereye sokup çıkarsan, çağlayanların altına koysan bir damla su alamazsın. Su istiyorsan kapağı açacak, güneş ışığı istiyorsan perdeni açacaksın. İşte böyle gecelerden istifade etmek isteyen de gönül perdelerini ardına kadar çekecek, he, hidayet kapılarını efendim adeta açacak ve akan, yağan o rahmetten, ikram edilen o nimetlerden de istifade edecek. Evet kıymetli kardeşlerim, şimdiden hepinizin Recep-i Şerif ayınız ve regaib geceniz mübarek olsun. Rabbim en güzel şekilde ihyaya bizleri muvaffak eylesin.